Al şu yeleği. Silahın var mı?
Bir daha var. Oo. Geliyor Ömer abi.
İçeri gir, içeri gir.
Geliyor geliyor. Geldi abi. Bir kişi. Üç kişiler. Evet, arkadan vurmuş amına koyayım. Tüh. Geliyorlar abi. Yaşıyor mu abi?
Yaşıyorum, yaşamaz mıyım ya?
Helal be.
Amına koydum orada. Kalkutumu çaldım oraya. Aa drop.
Oyunlar gelecek ya, gelsinler. Abi armor bas.
Yok ki. Salla armor.
Geldiler geldiler. Neredesin? Al abi.
Armor's over here.
Baya kırıklar abi.
Arkalayacağım.
Bir down. İki down.
Arkalıyorum, dayan.
İki down. Tamam.
Şekil yapmayın lan.
Geri zekalılar. Geldi geldi öldüre gittiler ya.
İbnelere.
Salaklar biraz ama abi.
Dur şu ağrı kalkanı ben alayım ya.
Abi drop alsana. Aa drop gelmiş.
Attım ya lan. Adamlardan düştü dedim ya.
Ha attın mı?
He. Adamlardan aldık işte. <laughs>
Evet, salaklar. Onlar o yüzden gelip durdular ama drop almak için.
He.
Vallahi Ömer abi ben roket aldım abi.
<laughs> Bende de şey var. Tüfek var.
İki kişiyiz ya.
Ben bir gideyim UAV alayım bir tane. Ondan sonra cluster alayım.
Çanta vardı, aldın mı çantayı?
Recon is inbound. UAV entering the AO.